Hey sen, biliyorum ki bir yerlere yiyecek veya içecek sokmak istiyorsun. Ama bazı yerler buna izin vermiyor. O yüzden bu şeker kutusundan yaptığım şeye bakar mısınız? Plaja çekirdek götürmek yasak olduğu için bunun içine koydum ve yarın plaja götüreceğim. Ama kimse bilmeyecek aramızda. Şşş, hemen, hemen sen ne yapmak istiyorsan videoya geçelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bazı yerlere yemek içecek sokamıyoruz. Ben de o yüzden bu video hakkında bir şeker kutusuyla geldim. Şimdi bu şeker kutusu lollipop falan çıkıyor böyle e, ekşi şeker çıkıyor. Burada böyle iyice silin içini yıkadıktan sonra iyice yıkayın çünkü orasından ekşi bir şeker çıkıyor. Ben burada siliyorum ama bununla yetinmiyorum. Tabii ki de birazcık daha birazcık daha derken bayağı bir siliyorum kutunun içine. Ondan sonra kutum kuruyor. Ve bu emzik buradan lollipop çıkıyor. Bunun arka ön, ön kısmıyla işimiz yok. Arka kısmını iyice kuruluyoruz. Çünkü yiyeceğimize içeceğimize değecek o kısım. Burada da diyorum zaten ön kısmıyla işimiz yok. Bunu böyle takınca işte içeceğimiz, yiyeceğimiz orada olacak. Burada kapağı var. Ben kapağını çok umursamam. Yani kapağına gerek yok ama yine de kurulayım yani. Niye ıslak kalsın ki? Şimdi böyle kuruladık bunu. Ben burada yiyeceği almaya gidiyorum. O yüzden birkaç saniye duruyordum. Ee, ama al, alıp geldim sonra burada yiyeceği. Ben çekirdek koyacağım. Ee, şimdi bunların içine koyuyorum. Yetmiyor, hatta daha fazla alıp koyuyorum. Sonra yetmiyor. Ay, içine sığmıyor. Ben de tezgaha koyuyorum. Ee, birkaç tanesine. Ondan sonra işte bakın böyle çekirdeğimiz hazır. Plaja sokmaya izin vermiyorlar çöpleri bazı insanlar yere attığı için. Ama ben çöpümü de yanımda götürüyorum ve çöpün içine atıyorum. Bu yüzden gizlice götürmek zorunda kalıyorum. Ee, kutuyu koyduk. Böyle tek elle kapatmaya çalıştım. Çünkü çekirdek çitliyordum. Burada da zaten videoya koydum. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.